Evet arkadaşlar, ebabil kuşları bunlar. Geldi Kabe'ye geldi. Vallahi bunları görün arkadaşlar. Ebabil kuşları. Evet arkadaşlar, Kabe'ye geldiler. Vallahi ebabil kuşları geldi arkadaşlar. Tavaf ediyorlar. Burayı, bunu kimse gör, gör, göremez. Gerçekten kimse göremez arkadaşlar. Bak ebabil kuşları, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ın hikmeti. Aşağı indiler, aşağıda tavafa girdiler. Gerçekten yani e, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Aşağıda tuhaf ediyor. Aşağıda görüntülememiz zor. Ben en üst kattayım. Aha, ağaçtacıklar arkadaşlar. Ha, ebabil kuşları. Büyüttüm o yüzden e, arkadaşlar. Arkadaşlar paylaşın. Gerçekten ebabil kuşları bunlar. Kabe bomboş, onlar geldi. Evet ağaçtacıklar. İşte Allah'ım, Allah'ın hikmeti bunlar. Allah'ım vallahi ya ne biçim tuhaf ediyorlar bunlar ya. Kurban olduğum Allah'ım. Allah'ın hikmeti bunlar işte. Bunlar ebabil kuşları. Büyüttüğüm için böyle görünüyor. Tuhaf ediyorlar.